Megdi, ne düşünüyorsun böyle be?
Of of, aldık benim çocuğa bir tane nuse. Daha yeni evlendi. İyi. Sıka hizmeti, sıka. Bir gittim geçen evine, kuku dedim abi, leş gibi. Temizlik bilmiyor yapsın. Yok ne yapsın ve yatsın. Bilmiyor börek yapsın, bilmiyor temenni alsın ama dedim ben çocuğa dedim git dedim bir tane al. Arnavut al dedim bir tane Nusemira Şamiyalı. Ve elimi öptüreyim, kınaç olayım elimi öptürürken. Buna bağırıyorum. Hadi dedim yap gitse çocuğum gelmiş işten ana aç ona. Yap dedim bir tane yemek. Ne yapmış bilene? Tost. Ben kalkıyordum ey. Kalkıyordum çocuklarım güzel yemek yesin. Sabah kalkıyordum filinya yapıyordum çocuklarıma. Ey buna geçen bir gördüm. Kuku. Çocuğum aç olmuş. Aç olmuş çocuğum söylemiyor bana üzülmeyeyim diye. Ama ben dedim bul dedim Arnavut. Buna bağırıyorum ben şimdi. At diye açtım ben hatırlayamıyorum ismini. Bağırıyorum. Çocuğun adı benim Latif. Latif İsa. Latif İsa bakmıyor. Niye? Neymiş onun adını söylüyor. Ben yaşlı ben hatırlayamam ki böyle olacak ben. Hatırlayamam. Ey çocuk aldı. Sakın alma çocuğuna başka biri. Hep al Arnavut. Ve kınaç oluyordum ben öteki geline elimi öptüreyim. Ama bizimki yok. Of of of. Olmuş evde yatarken nasıl biliyor musun? Şişmiş muşun gibi olmuş maşallah. Biz ama gençken güzel idim ben. Kınaç oluyordum evde iğne oyası yapayım adama vereyim paraları bir şey yapsın bu yok. Gelmiş bize yatmaya gelmiş tatile evlenmiş bu bizim.